E, kazı çalışmalarımıza e, az önce bahsettiğim Buleuterion'un doğusundaki, biz bunu şimdilik çeşme yapısı olarak tanımlıyoruz. Bu alanda devam ettiriyoruz. Dediğim gibi e, bu çeşme yapısı Roma döneminde kullanılmış e, bir yapı ve e, bunun mimari açıdan e, önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Assos'ta mermerden inşa edilmiş nadir yapılardan bir tanesi. Dolayısıyla biz belirli bir bölümünü kazdık ve halen bu alanda kazı çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi biz e, Buleuterion dediğimiz e, meclis binasının hemen doğu bitişiğinde yer alan bir alanda kazı çalışmalarını sürdürdük. Bu alanda bir çöplük alanına rastladık. E, milattan sonra ikinci yüzyılla özellikle milattan sonra altıncı yüzyıl arasında e, aktif bir şekilde kullanıldığını biz e, ele geçen buradaki buluntulardan tespit ettik. Çöplük alanlarında özellikle e, gündelik kullanım kaplarının e, tam biçimde ele geçmesi bizim için çok büyük e, önem arz ediyor. Dolayısıyla biz e, Assos e, kentini milattan sonra iki ve milattan sonra altıncı yüzyıl arasında günlük yaşamlarında kullandıkları kap biçimlerini biz bu çöplük alanında inceleyebiliyoruz. Şu anda buradan ele geçen kapları biz e, belirli bir bölümünü birleştirmeyi başardık ve birleştirmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla repertuar tamamlandığında bize e, az önce de bahsettiğim gibi Assos'un bu söz konusu yüzyıllar arasında günlük kullanım kaplarıyla alakalı e, bize önemli bilgiler vereceğini düşünüyoruz.